Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün altımızda Hoonigan'ın Rauh-Welt'in yapmış olduğu Begriff Porsche 911 Turbo'muz var. 1991 model eski ve 926 güç seviyesinde. Dışarıdan görünüşü gayet güzel. Çok güzel hatta. Hemen bir deneyelim bakalım nasıl bir performansı varmış. Birazcık yanlaması zor bir araba gerçekten. Deneyeceğiz birazcık. Spin atmaya çok meraklı. Kendi etrafında sürekli dönmek istiyor. Bakalım bu canavarı tutabilecek miyiz? Ekstra bir motor swaplanması yok araçta, o yüzden sesi Porsche gibi tabi birazcık. Hoonigan'ın da değiştirmiş olduğu modifiyelerle beraber hiç fena gitmiyorduk fakat bu virajda birazcık fenalaştık. Bunun da birazcık güç sorunu var, çok güçlü arabalar. Herhalde hepsini kullandık yapılabilenlerin. Bundan sonra muhtemelen süper spor arabalardan daha çok Porsche'un yenilerinden, Ferrari'lerden, Lamborghini'lerden, Koenigsegg'lerden falan devam edeceğiz gibi duruyor. Birazcık dışarı çıkmasaydık çok büyük bir kaybımız var orada da aşağı doğru devam edelim o zaman. 3'e çeksem fena değil. 3'te de yiyor aslında da. Benim istediğim gibi yemiyor. Birazcık daha güçlü olabilirmiş. Bu virajı alabilir miyiz acaba? İyi, güzel. Çok fazla yatamadık ama virajı aldık. Birazcık daha yatsaydık güzel puan kazandırabilirdi o viraj bize. Bu virajı çok güzel aldık. Hemen şuraya bağlayalım. Biraz dışarı attı bizi, hızlı girdik çıktık. Girişimiz iyi de çıkış hızlı oldu. Ya 1 milyon yapar mıyız bilmiyorum ama. Evet, sürekli yavaşlıyoruz. Bir tane daha vites düşürmek şart. Sürekli yavaşladığımız için de arabanın hızına da dikkat etmem gerekiyor. Arabanın gücü olmadığı için bazı yerlerde düz gidip hızlanmam gerekiyor. Bu da bizim skorumuzu ciddi manada etkiliyor. Hemen şu şekilde dönsek oyu uçtuk. Çok kötü oldu. İyi. Demirler bizi tuttu ama 1 milyona galiba ulaşamayacağız gibi bir hissiyat var içimde. Az önce spin atmaya çalıştı. Toparlayabildik. Evet, araba çok güçlü olmadığı için bu yollarda yanlamıyor işte, yokuş aşağı. Yokuş yukarı bu arabayı çıkmaz diye tahmin ediyorum ama deneyeceğiz. Çok zorlanıyor nedense. Bu arabayla 1 milyon zaten imkansız gibi bir şey herhalde ya.
Yok, çok fazla yatmadığı için zaten pek skor kasamıyor. 900-950 civarı bitireceğiz. Baksana ikinci vitesteyim, hızı hala koruyamıyor yani, böyle düşüyor. En ufak bir yokuş yukarı denk geldiğimizde ya da U virajlara denk geldiğimizde. Oy. Hoonigan'ın el yapımı aracı gitti. Yani 960. Bilmiyorum yokuş yukarı doğru yapar mı ama hemen deneyelim. Hemen bir geri gelelim. Ya düşük hızlarda hızlanması falan fena değil ama dönüşlerde kendini pek toparlayamıyor. Hiç fena almadık aslında burayı. Fakat tamam, buraya da güzel bağladık. İşte biraz hızlanması lazım buralarda. Hızlanmadığı için bir sonraki virajı bağlayamıyorum. Gücü yetmiyor arabanın ya. 110'lardan sonra böyle bir araba kendini kesmeye başlıyor. Gücü toparlamıyor tam olarak ki bu araba 1000 beygir falan yani. Nasıl toparlayamaz gerçekten aklım almıyor. Tamam. Bu virajı alabilecek miyiz? Yokuş yukarı ve biraz daha yavaş girmemiz lazım. İşte çok kayıp veriyoruz bu tarz arabalarla. Ama işte görünüş çok güzel diye. Ha, buna da görev varmış bu arada, yapmış olduk. Bu arabayı daha önce hiç kullanmamışım. Onu da öğrenmiş olduk. Ulan çok iyi girdik ama açılıp bizi duvara vurmasaydı çok güzel skor alacaktık oradan. Tamam. Yok, bu arabayla 1 milyon imkansız gibi bir şey ya. Bununla bir daha aşağı bile inmem muhtemelen. O kadar keyif almadım yani arabadan. Ama görünüş itibariyle bu videoyu yüklemek istiyorum. Görüntüsü gerçekten çok güzel, çok tatlı duruyor. Belki de tam olarak drift için uygun araba değil. Ama böyle günlük yaşantında gezilebilecek gayet çok güzel duran bir araba. Farındaki o şey detayı falan çok güzel de. Arabaya bakacağız diye uçtuk. Skoru da iptal ettireceğiz muhtemelen. Mümkün olmayacağına gayet inandığım için şu anda. Şöyle bir dönse bir denesek. İşte çok güçlü olmadığı için bu yollarda arka teker sarıp kendini sağa sola atamıyor araba.
Peki bir şey diyeceğim ya. Bu zaten iptal olacak. Bir kilometremiz kaldı. 1 milyon olmayacak da. Bu arabanın yanlamadan performansını denesek, bu da yanlama ayarı ama birazcık, o yüzden yanlayacak şimdi. Çok yanlamaya bakmadığımız zaman aslında yok, arabanın yol tutuşu da kötü. Bu ayardan dolayı kötü ya muhtemelen. Ama araba çok güzel duruyor gerçekten. Tam bunun arabası işte. Böyle şov yapacaksın. Başka hiçbir şey yok. O zaman bu videoyu burada noktalıyorum. Şu güneşten noktalayayım ki daha güzel bir görüntü olsun. Şuradan da manzaraya bakalım bari. Şöyle. Evet. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.